Okuyup da işte ben kafir oldum. İşte Kur'an beni hiçbir şeye iletmedi. Bu deistler falan var. Bunlar hakkında nasıl bir bilgi var?
He. Yani ben Kur'an'ı okudum, deist oldum diyor yani.
Evet.
Ya aslında çocuklar ee, Kur'an'ı okudum da deist oldum diyenler
Evet.
genelde, genel anlamda bilmeyenleri istisna ediyorum. Ama bunu bilinçli olarak yapanlar ee, efendime söyleyeyim, aklını küfre kiraya verenlerdir.
Evet.
Çünkü bu fikir, yani bu deizm fikri yeni olan bir fikir değil. Önceki alimlerimiz e, bu fikri püskürtmüşler, cevaplarını vermişler, bertaraf etmişler. E, bitmiş yani bu fikir, deizm fikri.
Evet.
Yani Allah'ı kabul ediyorum ama peygamberi kabul etmiyorum.
Etmiyorum.
Bu fikir önceden de vardı. E, raflarda tozlanmış, artık unutulmuş fikirleri ne yapıyorlar? Bir silkeliyorlar şöyle, tekrar piyasaya sürüyorlar. Adamlar baktılar, ateizm yerle bir oldu. Ehli küfür baktılar ki ateizm yerle bir oldu. Ateizmle biz bu Müslümanları imandan edemeyiz. Ben Müslüman gençliğin imanını çalamayız. Bunu anladı, anladılar. Ne yapalım? Bunların nefsinin hoşuna giden bir fikir tekrar ortaya atalım. Ama yeni bir fikir değil bu. Önceden olan Brahmanlar falan vardı. Peygamberi iddia, inkar ediyorlar. Allah'ın varlığını kabul ediyorlar. Çok önceden yani imamlarımız bunları zaten alt üst etmişler, yerle bir etmişler. Şimdi bu bunlar ne yaptılar? Dediler ya bu ateizmle biz başarıya ulaşamadık. Ne yapalım biz? Ee, bunları nefislerinin de hoşuna gidecek bir fikirle imanlarını çalmaya çalışalım. Nedir o?
Daha güncel bir hali.
Tabii canım, peygamberi inkar edelim. Peygamber olmasın. Kur'an olmayacak o zaman. Hükümler yok. E Allah var, kabul ediyorum. Ama hükümler yok. E istediğim gibi yaşayacağım. He? Aslında bunun altında ne var biliyor musunuz çocuklar? Bunun altında yatan, daha bunun altını doldurmadılar. Şu anda deizm bir hazırlık aşaması. Bir hazırlık yapıyorlar. Altını daha doldurmadılar bunu. Altını imanlarını çaldıktan sonra bunların ondan sonra dolduracaklar. Ne kadar korkunç bir şey olduğunu deizmin, ne kadar berbat bir şey olduğunu gençler ve bu olayın farkında olmayıp da bu deizm akımına kapılanlar sonradan anlayacaklar. Eyvah diyecekler. Eyvah ne yaptık diyecekler ama iş işten geçecek. Bunun içini daha doldurmamışlar. Aslında altında yatan ana sebep nedir? Bir hayvanlıktır. Hayvan gibi yaşamak. Yani öz, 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 adı özgürlük ama hayvan gibi yaşamak. Ha?
Evet.
Yani e, Buraya geldi bir deist değil mi? Ben önce bu aynı bu kitapta, yani Baberti dersinde ben bunu anlatmıştım size. Bu Tahavi'nin şerhinde.
Ben selam hatırlıyorum. Ben selam.
Hatırlıyorsun değil mi? Aynı o derste de anlatmıştım. Bundan iki üç hafta önce falan da herhalde.
Ben.
Şimdi geldi buraya. Dedi ben deistim dedi. Deizm ne demek? Peygamberin varlığını inkar etmek. Biz peygamberi kabul etmiyoruz. Allah'ı kabul ediyoruz. E dedim o zaman hemen dedim sana ananla nikahlayalım biz. Adama böyle söylüyor. Ne diyorsun sen dedi. Kalktı böyle yumruğu kaldıracak gibi oldu bana. Yani yer bizim Allah'tan. Başka yerde olsak beni adam demek ki saldıracak bana yer. Dedim niye kızıyorsun ya? Niye kızıyorsun? Dedi yanlış bir şey o. Ya o zaman sen peygamberlik iddia ediyorsun. Bak doğruyla yanlışı bana söylüyorsun. Çık aradan dedim o zaman. Hadi pe- ne, ne demek yani sen? Hüküm koydun şimdi. He? Yani o zaman insanlar aklına gelen doğru olsun. Kızımla evleneyim. Annemle evleneyim. He?
Evet.
Öyle mi? Ama öyle değil mi?
Ben selam. Doğru.
Yani çocuk kız kardeşiyle evlensin o zaman hadi.
Evet.
E, zina uygun görürüz gözüksün yani. He? Ya bana göre yanlış dersen e, hüküm koydun o zaman.
Nikah. Evet.
Demek ki Rabbimiz hüküm koymadan bu insanları yaratmış. Ama bu insanlara doğruyu yanlışı bildirmeden Rabbimiz insanlığı yapıyor. Saçma bir fikir bu yani. Hadi yarattım sizi, saldım çayıra, hadi istediğiniz gibi yapın. He?
Evet.
Olur mu yani? Hayvanlar gibi yani. He?
Hayvanların bile başında çoban var selam.
Ya o zaman adam tabii canım yani, e, yani bunu genişletin siz.
Evet.
Yani lutilik normal bir şey o zaman.
Evet.
He? Veyahut da adam gitsin hayvanla nikah kıysın. Bu da normal o zaman. Biraz yani ağır kelimeler bunlar. Ben bile utanıyorum söylerken ama yani işin altını sonradan dolduracaklar bunlar.
Evet.
Gençlik ve bu akıma kapılanlar ne büyük bir felakete kapıldıklarının farkında değiller. Kur'an'ı okudum, inkar ettim değil. Önce siz deizmin ne kadar rezil bir şey olduğunu bize anlatın. Deizm, peygamberi inkar etmekle ne büyük bir çukur açtığınızı, ümmeti ne büyük bir felaketin içine sürüklediğinizi bize anlatın. Deizmin ne kadar rezil, ne kadar hayvani, şehvani, ne kadar rezil bir şey olduğunu bize anlatın. Bilelim ki, ha sonra gelin karşımıza peygamberin hak olduğunu, lazım olduğunu, gerekli olduğunu, İslam dini hak mı değil mi sonradan tartışalım biz sizinle. Çok kolay.
Yani onun için çocuklar aslında biraz kafa yorsanız deizmin ne kadar rezil bir şey olduğunu, hatta cevap veren, vermeye bile gerek duymayacak kadar basit bir akım fikir olduğunu anlarsınız yani.
Evet.
Yani e, akaid kitaplarında bunlardan bahseder böyle yani fazla o kadar geniş de almıyor. Çünkü çok basit bir şey yani. Ama ne var? Nefsin hoşuna giden bir şey. Gençliğin hoşuna giden bir şey. Aa peygamber. Yani aa peygamber yok o zaman istediğim gibi. Halbuki genç bilmiyor ki peygamberi inkar annesiyle nikahlanmayı da doğru kılar. Kız kardeşiyle de, affedersin hayvanla da. Yani hayvanlar alemine girmiş olur. Hayvanlar aleminden olmayı kabul etmiş oluyor yani bir nevi. Yani onun için ben aslında deizme cevap vermeyi bile gerek duymuyorum yani. Bu kadar basit, efendime söyleyeyim, alçakça bir akım yani. Öyle söyleyeyim. Tabi bu dediğim gibi bunu ateistler artık Allah'ı inkarla baş edemediler. E, yerle bir oldular. Böyle bir şey insanların hoşuna giden nefsin. E tabi bunun içerisinde ben eminim ki Siyonizmin ve e, Yahudilerin ve misyonerlerin